Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Beril Pozam ve Ersin Arıcı'nın düğününden yepyeni muhteşem bir kare getirdim. Sevilen oyuncularımızın düğününe Yalı Çapkını oyuncuları eğlence kattı. Birbirinden güzel oyuncularımızın muhteşem kareleri geldi. Başrolde oynayan Afraa Saraçoğlu'ndan muhteşem kareleri de videoma ekledim. Yalı Çapkını oyuncuları Taro Emir, Afraa Saraçoğlu ve Diren Polat'tan muhteşem bir kare geldi. Sevilen oyuncularımızın Ersin Arıcı ve Beril Pozam'ın düğününden birlikte eğlenceli kareler geldi. Sizler için bu kareleri anında yayınlamak istedim. Sizler de bu tarz karelerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun.